Babaanneciğim, ben şimdi çıkıyorum. E, marketten sipariş verdim. Birazdan onu getirecekler. Haberin olsun, tamam mı?
Tamam kuzum, sen hiç merak etme çocuğum, ben alırım onları.
Tamam. Hadi görüşürüz. Ben de gelirim bir iki saate.
Tamam çocuğum, güle güle git. Portakal suyu, fıstık ezmesi, ekmek. Oo, amma da şey söyledi bu ya.
Yağlı müşteri galiba.
Salça.
Doldurdun sepeti.
Aynen aynen, aylık hatta yıllık alışverişini yapıyor herhalde. Bunların hepsini şey yapacak. Ne oldu? Senin müşterin yok mu? Hı?
He, gelecek birazdan canım. Onun için hazırlık yapıyorum zaten.
İyi aman gelsin gelsin. Başka ne istemişti? Heh. Turta. Ee, şuradan süt de istemişti, süt de. Kutu süt mü dedi, şişe süt mü dedi onu hatırlamıyorum. Neyse ben ikisini de koyayım. Şişe süt, günlük süt. Şurada bir yerde de kutu süt vardı.
Tamam, bu çalışıyor.
Heh. <laughs> Buldum. Heh. Tamamdır. Ben siparişimi toparladım. Ben hemen bunu siparişini teslim edip geliyorum, tamam?
Tamam peki.
Hadi sana emanet burası.
Tamamdır. Heh. Merhaba. Heh, müşterim de geldi. Hoş geldiniz, buyurun. Randevum vardı benim. Evet evet. Hoş geldin. Şöyle oturabilirsin. Ah, telefonum çalıyor. Ee, Ayşe'cim konuşayım değil mi? Seni engellemem, saçımı yapabilirsin. Tabii ki. Alo.
Hanımefendi siz bana Çınar Sokak dediniz de hangi Çınar Sokak acaba? Hanımefendi siz bana adres verirken Çınar Sokak diye söylemişsiniz ama bulunduğumuz semtte tam üç tane Çınar Sokak var. Sizin Çınar Sokak hangi Çınar Sokak?
Benim bildiğim bir tane Çınar Sokak olması gerekiyor.
Hayır canım, üç tane. Bak bak. Aa bak bak bu hastanenin oradaki Çınar Sokak mı olabilir mi?
Ee, hastane benim evimin arka tarafında kalıyor. Hastanenin ön tarafındaki sokak. O zaman ikinci Çınar Sokak galiba orada orası.
Hayır canım, ikinci Çınar Sokak kaymakamlığın arkasında kalıyor. Nereden bulacağım ben şimdi hanımefendi? Şimdi bakın burada bir adres eksik bildirim var.
Hanımefendi ne diye uğraşıyoruz ki? Yani yoldan geçen birine bile sorsanız Büyük Barbie villası diye gösterir zaten. Çok basit bir yerde benim evim.
Peki tamam hanımefendi, ben geçen birine sorarım, bulurum umarım. Teşekkürler. Hop hop baksana bir. Hey, hey, bak buraya bak bak.
He, he. He efendim.
Büyük Barbie villası.
He?
Bir daha soruyorum güzel kardeşim. Büyük Barbie villası.
O ne ya öyle büyük Barbie yalısı gibi? Ne o, müze mi o, neredeymiş?
İşte kime sorsam biliyormuş ya, sen bilmiyor musun?
Ee, e, ha sen şunu diyorsun. Şu şehrin biraz dışındaki büyük arazide müstakil bir tane kocaman bir ev var. Sen onu diyorsun. Ta ilerideki tepenin orada.
Ya ilerideki tepenin orada üç tane semt ötesi demek ya. Yok kardeşim, benim aradığım bu saatte de. Biliyor mu bilmiyor mu?
Ya ben bilmiyorum, kusura bakma.
Heh, bana bilmiyorum desene, ne yorum yapıyorsun ya?
Ha, Büyük Barbie Yalısı diye bir yer varmış.
<laughs> İyi günler, hadi kolay gelsin.
Ben çocukları götüreyim oraya gezmeye o zaman.
Ben şu Barbie Hanım bir daha arayayım.
Evet, geçen gün bir müşterime yaptım. Çok güzel oldu, sana da yaparız aynısını. Yapalım tabii ya. Ay, telefonum çalıyor Ayşe'cim, dur kusura bakma. Alo.
Büyük Barbie villasını sordum, burada bilen yok Barbie Hanım.
Ne demek Büyük Barbie villasını bilen yok? Oraların yabancısıdır o. Sorsanız herkes bilir gösterir. Ay ne kadar zor ya size adres tarif etmek.
Hanımefendi, hastanenin neresinde sizin eviniz söyler misiniz lütfen?
Eh, tamam tamam şöyle yapalım. Ee, ben şimdi evdekileri arıyorum. Yani babaannem var, arayacağım onu. Balkona çıksın, size el sallasın, onu görürsünüz zaten, bırakırsınız oraya, tamam mı?
Bulamadığım evin balkonunu nasıl göreceğim acaba? Oho! Ana, ana oradan bir el kol yapıyor. Ha, şurasıymış ya. Geliyorum teyze, geliyorum dur. Oho! Çocuğum, burası yavrum, burası. Ha ha, geliyorum teyze.
Tamam Barbie'cim, senin saç bakım bitti. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık canım. Çok teşekkür ederim. Memnun kaldım. Sen yine gel, randevu alırız. Ben sana ayarlarım. Bakabilirim randevu takvime şu an eğer istersen.
Ya arkadaş sabahtan beri o sokak Çınar, bu sokak Çınar, büyük Barbie villası arıyoruz sabahtan beri. Kaç saatim yollarda geçti ya. Öf. Hayır o da değil, bir de demez mi bana telefonda? Ay benim evimi herkes bilir. Kime sorsanız bilir. Lan sordum sordum sormaz mıyım? Adam orayı müze zannetti. Büyük Barbie evi ne diyor? Hafta sonu çocukları götüreyim diyor. Ne oldu Ayşe? Ne?
<clears throat> Pardon?
Pardon ne? Ne oldu?
O, o Barbie Hanım, bu Barbie Hanım'mış. Büyük Barbie villası.
Ha, hanımefendi zannettiğiniz kadar herkes bilmiyormuş demek ki.
<laughs>
Adam müze zannetti, hafta sonu çocukları getireyim deyip duruyordu. Yani hem siz buraya madem gelecektiniz o zaman niye beni oraya kadar yordunuz? Burada işiniz bittikten sonra alışverişinizi yapardınız, evinize giderdiniz hanımefendi. Kaç saattir ben sizin arabanız, arabanızı diyorum, evinizi arıyorum ya.
Nereden bileyim? Nereden bileyim burada market olduğunu? Hayır yani. Belki gittiğimde bulamayacağım. Her markette her şey bulunmuyor. Ayrıca evde bekleyen birisi var. O marketten sipariş verdiğim ürünlere ihtiyaç var. Nereden bilebilirim yani? Ayrıca sen böyle mi konuşmalısın canım müşterinin arkasından? Bulamadıysan bulamadın adresi. Benim mi sorunum? Aa, aa, aa. Nereden bileyim?
Baba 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 arabasına bindi hala konuşuyor. Bak el kol hareketleri yapıyor.
Ayşe sen biliyor musun büyük Barbie villasını?
Yok ben bilmiyorum.
Aa, herkes biliyormuş ya, öyle dedi. Büyük Barbie villası.
<laughs> Villa mıymış bari?
Bayağı büyüktü. Kaydırağı bile vardı. Bence de herkes bilmeli aslında da bakma çok da şey yapamadım ben. <laughs> Hoşçakalın. Hadi kapatalım artık, yeter ya. Kaç saattir zaten ev arıyorum.
Evet yeter.
Üf.
Hı hı, hı. Anlıyorum. E, tamam efendim, en kısa zamanda o pembe kurutucu ve e, çamaşır makinesinin bir arada olduğu ürünü size göndereceğim. Hiç merak etmeyin. Hoşçakalın. Ümit, hala göndermedin mi bunu sen?
Hı. Bunu göndermem mi gerekiyordu?
Ayşe'nin mobilya dükkanı buyurun.
Ben onun yerine ikili ocak gön...
Aa, aa sizin ranzanız gelmedi mi? E, bir, bir saniye ben hemen kontrol ediyorum. Aa, evet.
Hah.
Bu ranzayı da mı göndermedin sen?
Ben ranza yerine beşik gönderdim.
Ee, ne? Beşik mi? E, çocuğunuz yok mu? Aa, hayır efendim, hiç dalga mı geçeriz? E, tamam ben hemen gönderiyorum. Kusura bakmayın, yanlışlık olmuş. Ah tamam.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Sakinim, sakinim. Ümit'ciğim bak, her şeyi yanlış gönderiyorsun. Eşyaları yanlış evlere gönderiyorsun. Sürekli şikayet alıyorum. Telefonlar hiç susmuyor. Bak tamam, sakinim. Şimdi şöyle yapacağız.
Hı.
Bir teslimatımız var. Daha doğrusu iki teslimatımız var ama aynı şehirde olduğu için tek kamyonla göndereceğim. Lütfen hata istemiyorum, anladın mı?
İki şehirde bir kamyon mu gidecek anlamadım.
Evet. Bu da sonuncusu. Tamamdır. Ümit'ciğim bak şimdi tekrar söylüyorum. Bu kamyondaki şu, şu taraf pembe eşyalar Barbie'ye, mavi eşyalar Lol evine gidecek. Anladın mı? Bak pembeler Barbie, mavi eşyalar Lol.
O halde o zaman anladım anladım. Bak. Bu pembe yatak Barbie. Ondan sonra bu mor şey Lol.
Umarım bu teslimatta bir karışıklık olmaz. Hayır hayır hiç öyle değil bak. Bu taraf Barbie, bu taraf Lol. Bu taraf Barbie, bu taraf Lol. Tamam mı? Hiç eşyalar değiştirme. Ümit zaman geldi. Hemen acil çıkman gerekiyor.
Tamam ben çıkıyorum o zaman.
Hadi. Hadi karışıklık istemiyorum.
Çıkıyorum.
Hadi.
Hadi gel.
Yapabilirsin. Güvenebilirsin. Güvenirim.
Gel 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 gel.
Güveniyorum. Hadi. Hadi. Ayşe'nin mobilya dükkanı.
Alo, bizim şey gelmemiş hala ya.
Ne, ne, pardon ne? Ay eşyalarım geliyor.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop. <laughs> Evet. Neydi ya? Bu taraf Barbie. Bu taraf Pokemon. Ee, bu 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 taraf ee, şey Pinipon. Aman üf, neyse. <laughs> Bunlar güzel ya, bu kadın zevkli bir kadına benziyor. Bence bunları beğenecektir. Bunları almıştır büyük ihtimalle. <laughs> Pembe, pembe tabii Barbie Hanım'ın da. Barbie Hanım, eşyalarınızı indirdim. Yerleştirmesi size ait. Teslimatımız tamamdır.
Bir dakika bir dakika ben doğru mu görüyorum? Bir dakika geliyorum hemen.
Git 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 git.
Ah, aa, bunlar benim eşyalarım değil ki. Hey bir dakika bir dakika durun, nereye gidiyorsunuz? Olamaz, bunlar benim değil. Hı, eşyalarım. Aa! Ha?
Aa, bunlar bizim eşyalarımız değil ki.
Ee, şey...
Şuna bak, şuna bir bakın. Bu eşyalar benim eşyalarım mı? Ee, şey... Evet, siz bu yatağa sığmazsınız. Doğru, bunlar sizin değil. Tamam, ben hemen ilgileniyorum, tamam mı Barbie Hanım? Lütfen siz sakin olun. Ben olaya el koyuyorum hemen. Sence ben o elindeki yatağa sığar mıyım? He? Sığar mıyım?
Olur mu hiç? Bunlar bizim eşyalarımız değil. Nasıl çıkacağım ben? Şu sandalyenin boyuna baksana bir.
Ya ama problem yaptınız ya. Bak kamyonun takozunu veriyorum böyle kaymasın diye biz bunu lastiklerin altına koyuyoruz. Bu da bizden ha, ona göre. Şimdi bak bunu böyle koydun. Tamam mı? Gel bakayım buraya.
Ee, hop.
Bak çık buradan. Buradan da tırman kendini. Hoppa.
Aa, çok yüksek, korktum.
Ya büyüyünce de oturursun, sorun yapma. Bak çok yakıştı ya. Rengi açıldı evin canım, Allah Allah.
Evet.
Hı.
Aa, sen ne yaptın? Yanlış eve yanlış eşyalar getirmişsin. Al hemen çabuk bunları. Al. Ee, kusura bakmayın, bir yanlışlık olmuş. Biz şimdi bunları alıyoruz. Alsana, ne bekliyorsun?
Al.
Biz şimdi alıyoruz bunları. Ee, sizin eşyalarınızı getireceğiz.
Takoz önemli.
Ya bırak şimdi takozu, şu eşyaları alır mısın?
Karışmasın.
Hadi Barbie Hanım bekliyor bu eşyalar. Barbie Hanım'ın eşyaları. Zarar gelmesin hiçbirine.
Yalnız var ya iki kat ücret isterim. Bak kaç kere indir bindir indir bindir eşyalarla uğraştırıyorsun beni sabahtan beri.
Hiç kusura bakma Ümitciğim. İki kat ücret falan ödeyemem. Hem ne demişler? Akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Bu demek oluyor ki bu eşyaları doğru getirdiğin gibi Barbie evine götürüyorsun. Hadi bakalım. Haydi. Haydi gidiyoruz.
Gel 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 gel. Of ya.
Bizim eşyalar gelir herhalde, şimdi bekleyelim.
Uf.
Hanımefendi normalde bak böyle bir hizmetimiz yok bizim ha.
Ümit hala konuşuyorsun.
Ama gel ya.
Tamamdır. Her şeyi kendi ellerimizle yerleştirdik. Ah, en azından kendi eşyalarım sağ salim geldi. Yine de teşekkürler. Evet, yeni evinizde güle güle oturun Barbie Hanım. Bu yanlış anlaşılma için de tekrar özür dileriz. Her zaman bizden güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Hiç merak etmeyin. Bir daha böyle asla bir şey yaşanmayacak. <laughs> Bunu teminatını verebilirim. Neyse, güvenim sarsıldı ama yine de teşekkür ederim. Mobilyalarınız güzel ve kaliteli.
Gel gel gel.
Evet. Bu da tamam.
Kıyafet dolabına kadar koydum da. Yalnız çok yoruldum. Hanımefendi, bak bu televizyon altlığını almayı unutmuşsunuz. Bak burada ne var? Takos.
Ay bu takozu da illa bize verecek.
Ama bak ne kadar yakıştı.
Ha iyi bari, teşekkür ederiz, tamam.